Sayın oturum başkanlarım, değerli hocalarım ve değerli meslektaşlarım, öncelikle merhabalar. Ben de kendimi tanıtayım ama çalışma sürenizi belirleyin, tanıtın dediğinizde biraz hoşuma gitmedi. Çünkü ben bin dokuz yüz doksan altı Ege mezunuyum. Yaşım ortaya çıkacak diye. Meslek hayatıma kalp damar cerrahisi yoğun bakımında başladım. iki bin üç yılından beri de organ nakli merkezinde çalışmaktayım. Bizim birimimizde hepatobiliyerle birlikte e, hastaları takip ettiğimiz fiziksel yapımız ondan oluşan bir birim. E, yine sorun mu yaşıyoruz? Heh, evet. Sunum akışım size safra kesesi ve yolları cerrahisi hastalıkları, ameliyat öncesi bakım, sonrası bakım ve sonrası görülecek komplikasyonlar ve safra kesesi yolları cerrahisi sonrası taburculuk öneri ile sunumumu bitirmeyi planlıyorum. E, safra kesesinin cerrahi hastalıklarına bakacak olursak safra taşları, akut kolesistit, koledok taşları, safra kesesi karsinomu ve safra yolları tümörleri diye kabaca toparlayabiliriz. E, te-, cerrahi tedavi sonusu, son, cerrahi tedavinin yanında da aynı zamanda medikal tedavi ve girişimsel tedavileri de olduğunu görmekteyiz. Şimdi cerrahi tedavideki süreçlerden biraz bahsetmek istiyorum. Ameliyat öncesi hazırlık dönemini ameliyat öncesi hazırlık, gecesi ve ameliyat günü hazırlığı olarak üç ana grupta inceleyebiliriz. Aslında benden önceki konuşmalarda da çok benzer, ortak paydaları çok olan bir alan aslında. Ee, ben böyle tekrara düşmemek için bazı bölümleri çok hızlı olarak geçeceğim. E, fiz-, amacımız ne? Hastanın sağlık bilgilerini elde etmek, anestezi de dahil olmak üzere planlanan cerrahi hakkında bilgi sağlamak ve aç-, açıklamak, cerrahi tedaviyi olumsuz yönde etkileyecek risk faktörlerini erken dönemde saptamak, mevcut durumları ameliyat öncesi düzeltmek, hastanın ameliyat sırası ve sonrası stresle baş etmesini kolaylaştırmak, hastanın ameliyat sonrası bakıma katılımını sağlayarak iyileşme sürecini hızlandırmak ve komplikasyonları en aza indirmektir. Burada fiziksel hazırlıkta öncelikle ayrıntılı anamnez alınıyor. Geçirilmiş ameliyatı, hastanın kullandığı ilaçlar, alerjik durumu, sigara ve alkol kullanımı çok önemli. Biz hemşireler olarak da bu anamnezi dikkatli bir şekilde almalıyız. Laboratuvar değerlerine bakıyoruz ve bunları kanlarını biz alıyoruz. Daha önce Fatma Hanım da çok bahsetti kalite göstergeleri içerisinde. Yine biz rutinimizde hastaları konsültasyonlara gönderiyoruz. Biz genelde dahiliye, kardiyoloji ve göğüs hastalıkları konsültasyonlarını istiyoruz hazırlık sürecinde. Bazı genç hastalarda anestezi, kardiyoloji istemeyebiliyor ama ya belli bir yaşın üstündeki bütün hastalarımıza kardiyolojik değerlendirmeyi istiyoruz. Kullanılan ilaçlar çok önemli dedim çünkü cerrahide antikoagülan grubu ilaçlar e, oldukça önemli ve bu ilaçların, kullandığı ilaçların belirli zamanlarda ara verilme zamanları belirlenmiş. Dolayısıyla bu anamnezi aldıktan sonra cerrahi ekibi ve anestezi ekibine iletmek bizim bir primer sorumluluğumuz olmalı.
Ona göre de hastaların ilaçlarının kesilme zamanları belirleniyor. Özellikle sorgularken bitkisel tavsiye, ürünler ve besin takviyelerini ayrıca sormamız gerekiyor. Çünkü hastalar kullanılan ilaçlar dediğimizde bunları ilaç grubunda görmüyorlar. Dolayısıyla bu sorgulamada mutlaka bunları da sorup hastanın iki hafta öncesinde kesmesini planlamalıyız. Beslenme durumunun değerlendirilmesi çok önemli. Özel, özellikle malnütrisyonu olan hastalarda. Çünkü genelde e, malnütrisyon karşımıza çıkabiliyor. Bunun için subjektif global değerlendirme ve nütrisyonel risk skoruna göre hastalar e, hastaların puanlaması yapılmalı. üç ve üzerindeki e, bir puanı varsa hastanın mutlaka ameliyat öncesi nütrisyon desteği sağlanmalı. Ameliyat günü de buna göre planlanmalıdır. Prerehabilitasyon biraz önce e, ben çok hakikaten e, dinlerken çok mutlu oldum. Bizim bir üniversite hastanesinde yok ama prerehabilitasyon son dönemde çok konuşulan bir konu. Ne demek? Büyük ameliyat geçirecek hastaların genel durumlarının en üst düzeye getirildikten sonra ameliyatının planlanması. Bunun için de multimodal programlar var. İşte sigarayı bırakması, alkolü bırakması, yandaş hastalığı varsa bu risklerin ortadan kaldırılması, ameliyat öncesi egzersiz gibi e, bir program var ve bunu yaparak hastaları ameliyata vermek başarıyı oldukça arttıran bir yöntem. Psikolojik hazırlık oldukça önemli. Neden? Çünkü bilinmeyen korkutur. Korku, anksiyetesi yüksek olan hastalarda da bir takım e, ameliyat sonrası komplikasyonlar ve hastanede yatış süresini uzatabiliriz. Dolayısıyla her disiplin kendi e, içinde mutlaka hastayı bilgilendirmeli. Anestezi, cerrahi ekip ve biz hemşireler olarak bu süreci hastaya, e, hasta ve ailesine anlatmamız gerekiyor. Neden önemli dedik? Çünkü anestezik ilaç kullanımını azaltıyor. Ameliyat sonrası analjezik kullanımını azaltıyor, strese tepki olarak salınacak olan kortikosteroid salınımını azaltıyor ve buna bağlı iyileşmeyi hızlandırıyor ve çıktı olarak erken taburculuk karşımıza çıkıyor. Bunu destekleyen çalışmalar yapılmış. yüz hasta üzerinde yapılan randomize kontrol çalışmada ameliyat öncesi dönemde yapılan hemşirelik ziyaretlerinin ameliyat öncesi anksiyete düzeyini ve ameliyat sonrası komplikasyonların azaltabileceği saptanmış. Yine bizden bir çalışma, e, müdahale grubundaki hastalara ameliyat öncesi eğitim verilerek anksiyete etkisi incelenmiş. Gruplar arası anlamlı bir fark görülmese de hastalar üzerinde anksiyete düzeyinin azaldığı saptanmış. Yasal hazırlık mutlaka önemli. Mutlaka bütün herkesin kendi içerisinde hazırlamış olduğu aydınlatılmış onam formlarımız vardır. Bunların hasta tarafından imzalanıp dosyasına konulmasını sağlamalıyız. Hasta eğitimi hemşirenin primer görevlerinden birisi. Ameliyat öncesi eğitimde biz hastadan hastayı bilgilendirip, beceri geliştirip aynı zamanda psikososyal destek sağlamalıyız. Ne yapıyoruz? Hastaya işte bilgilendirmede kliniğe uyum eğitimi veriyoruz. İşte yemek saati, ziyaret saati gibi ya da pre dönemde yapacağımız tetkikler, göndereceğimiz konsültasyonlar gibi.
Beceri geliştirmede ne yapıyoruz? Ameliyat sonrası daha aktif ve etkili yapabilmesi için spirometre kullanımı, derin solunum ve öksürme, öksürme egzersizleri, yatak içi aktif pasif egzersizler gibi e, beceri geliştirebileceği eğitimleri veriyoruz ve aynı zamanda da psikos-, psikososyal desteği sağlıyoruz. Bizim kliniğimizde uyguladığımız eğitim kayıt formu var. Tabii yaptığımız her şeyi kaydetmek kalite için oldukça önemli. Bu forma hastaya verdiğimiz bütün eğitimleri doldurup hastanın da imzasını alıp dosyasında tutuyoruz. Ameliyat gecesi hazırlığında cilt hazırlığı, kaynaklar, rehberler ameliyattan bir gün önce ya da ameliyat günü sabun ile duş veya banyo yapılmasını öneriyor. Bizim de klinikteki uyguladığımız bu yöntem C D C'nin ve Dünya Sağlık Örgütü'nün de bu konuda yaklaşımları benzer de olsa farklılıklar var. Bağırsak hazırlığı, rutin bağırsak temizliği önerilmiyor. Biz de kliniğimizde, e, bu uygulamayı yapıyoruz. Tabii hastaya özel bir durum yoksa. Ameliyat öncesi açlık yine ERAS protokollerine göre sekiz saat önce yağlı gıdalar, altı saat önce katı gıdalar ve iki saat önce berrak sıvılar kes-, verilebilir der. Ama biz hala geleneksel yöntem olan <laughs> sekiz saat önce bütün, e, gıdaların, e, kesilmesi uygulamasını kullanmaktayız. E, ara-, oral kontra karbonhidrat yüklenmesi son dönemlerde bu da çok konuşulan bir konu. Ameliyattan bir gece önce sekiz yüz mililitre, ameliyattan iki saat önce de dört yüz mililitre karbonhidrat solüsyonunun verilmesinde, e, faydalı buluyorlar. Aspirasyon riskini arttırmadığını savunuyorlar. Buna bağlı ameliyata bağlı stresi azalttığı, insülin direncini azalttığı ve ameliyat sonrası iyileşmeyi de arttırdığını savunuyorlar. Bununla ilgili de bir çalışma yapılmış. Ameliyattan iki saat öncesine kadar alınan karbonhidrat yönünden zengin içeriklerin ameliyat sonrası ağrı ve bulantı kusmayı azalttığı ve ek komplikasyonlara neden olmadığını saptamışlar. Kan glukoz optimizasyonunu mutlaka, eğer hasta serviste yatıyorsa tabii, mutlaka takip ediyoruz ve diyabeti olsun ya da olmasın kan glukoz düzeyinin iki yüz miligram ve desilitrenin altında tutmaya çalışıyoruz ve öyle ameliyata veriyoruz. Premedikasyonda opioid grubu sedatif etkileri önermiyoruz. Hastanede yatış süresini uzattığı için, ama yine biraz önce de söylediğim gibi hastaya özel durumlar gerçekleşebilir. Bazen anksiyetesi ve korkusu yüksek düzeyde olan hastalar için de e, tabii ki ufak çapta e, opioid grubu verebiliyoruz. İstirahat ve uyku oldukça önemli. Ameliyat günü hazırlığında bir takım parametreler var. Onlar mutlaka kontrol ediliyor. Bunların içerisinde de en önemli olan şey güvenli cerrahi formunun kontrolü ve doldurulması, hasta bilekliği. Bunlar kalite standartlarının içerisinde olan maddeler.
Bizim de kliniğimize özgü güvenli cerrahi kontrol listemiz bu şekilde. Özellikle ameliyat bölgesinin işaretlenmiş olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Zaten teslim edemiyorsunuz hastayı ama bu süreçte hastayı anksiyetesini ve korkusunu arttırıyorsunuz. Çünkü o süreçte bu eksik formları doldururken bir zaman kaybı oluyor ve hasta o süreçte de e, daha yüksek bir anksiyetesi olabiliyor. O yüzden öncesinde kontrol edip hastayı o şekilde güvenli teslim etmek çok önemli. Ameliyat günü hazırlığında kıl temizliği önerilmemekte ama eğer gerekiyorsa ameliyat salonunda yapılmalı ve clipper'la yapılmalı diyor. Biz de bunu pek karşılayamıyoruz maalesef. Hala fiziksel yapımız gereği eski bir hastane olduğumuz için ameliyathane salonumuzda böyle girmeden yapabileceğimiz bir yerimiz yok. Dolayısıyla gerekiyorsa biz bunu klinikte, serviste ya da hasta eğer evden gelecekse, o gün sabah dış vaka olarak gelecekse evde yapmasını e, sağlıyoruz, istiyoruz daha doğrusu. E, sonrası hemşirelik bakımlarını da bakacak olursak yaşam bulgularının gözlenmesi, solunum fonksiyonlarının izlenmesi, aldığı çıkardığı sıvı takibinin izlenmesi, nazogastrik drenajın devamlılığının sağlanması, beslenme, enfeksiyon bulgularının önlenmesi şeklinde sıralayabiliriz. Bunları tek tek saymayacağım. Biraz önce de zaten bahsedildi. Evet, kardiyovasküler fonksiyonun devamlılığının sağlanması, solunum fonksiyonlarının devamlılığının sağlanması. Aslında hepimiz bunu yapıyoruz. Burada sadece şunu söylemek istiyorum Fatma Hanım konuşmasından sonra. Evet, yapıyoruz, kaydediyoruz ama sapta, e, normalden sapma durumlarında iletmenin ne kadar önemli olduğunu herhalde hepimiz e, daha iyi anladık. İletmek gerekiyor cerrahi ekibe. Hatta belki de bu konuda ısrar etmek gerekiyor. Çünkü cerrahi ekiple çalışmak her an ulaşılabilinemiyor maalesef. Dolayısıyla bu konuda ısrarcı olup yaptığımız bakımın ve oradaki bulduğumuz sapmaların e, cerrahi ekibe iletmekte ve ısrarcı olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, yine renal fonksiyonların devamlılığının sağlanması, enfeksiyon belirtileri ve bulgularının gözlenmesi. Burada tabii hastalarda T-tüp drenajı olabilir bu grup hastalarda. Onların içeriğini ve gelen miktarın kontrolü, C V P kontrolü, kilo takibi oldukça önemli. Yeterli beslenme önemli. Burada nazogastrikten mümkün mertebe erken sürede e, nazogastriğin çekilmesini öneriyorlar ve perorale başlanması öneriliyor hastaların. E, fakat eğer bunu sağlayamaz, sağlayamıyorsak ve nazogastri varsa mutlaka iki saatte bir ağız bakımının yapılması gerekiyor. Bağırsak sesleri ve gaz çıkışı takibi mutlaka olmalı. Erken mobilizasyon oldukça önemli. Benden önce de bahsedildi. Burada da yapılan bir çalışmada erken dönemde başlanan sıvı alımının, yani peroral sıvı alımının e, bulantı kusma insidansını arttırmadığını fakat hasta memnuniyetini arttırdığını saptamışlar.
Yine sindirim fonksiyonlarının erken dönmesine yönelik bazı çalışmalar var ve sakız çiğnemenin etkisine dair kanıtlar son dönemde çıkmış. Evet, yine hareketin sağlanması, erken mobilizasyon önemli, dönme ekstremiteleri ve egzersizleri önemli. Psikolojik durumda delirium ve e, anksiyete açısından hasta yakın takip edilmeli. Kanama, septik şok, kardiyojenik şok, trombofilebit, paralitik ileus gibi komplikasyonların takibi yapılmalı. Yine diren takibi çok önemli dediğim gibi cerrahi vakalarında. Ağrı, cerrahi hastalar sonrasında en önemli sorunlardan bir tanesi. Özellikle laparoskopik cerrahiye bağlı visseral ağrı ve çoğunlukla abdominal kaviteye verilen karbondioksitten dolayı hastalarda fazlaca omuz ağrısıyla karşılaşıyoruz ve insidansı da oldukça yüksek. Burada hemşirelik yönetim bize düşen e, aslında e, hastanın ağrı değerlendirmesini yapıp ona göre de non-invaziv ve invaziv yöntemlerle ağrısını aza indirgemek. E, aslında ameliyathanede karbondioksit geri alınıyor fakat geri alınmasına rağmen hastalarımıza yine de omuz ağrısıyla karşılaşıyoruz. Burada e, laparoskopik kolesistektomi sonrası yapılan e, bir çalışmada hastaların omuz ağrısını azaltmak ve e, azaltmak için yapılan bir çalışmada deney grubundaki hastalara abartılı litotomi pozisyonu uygulanmış. Hastalardaki omuz ağrısının opioid ve analjezi kullanımı ihtiyacının belirgin oranda azaldığını saptamışlar. E, bu non-farmakolojik bir yöntem. Yine non-farmakolojik bir yönteme bir çalışma daha gösterecek olursak bu da müzikoterapinin kolestolemi olan hastaların ağrı düzeylerine olan etkisi araştırılmış. E, laparoskopik kolesistektomi operasyonu geçiren hastaların otuz dakikalık Hüseyini makamında müzik dinletilmesi sağlanmış e, ve sonuç olarak bu gruptaki hastalarda ağrının hafif ya da olmadığı şeklinde ifade etmişler. Ne yapabilir? Yani çok ucuz ve uygun bir te, e, yöntem olduğu için hastaların ağrı algısını azaltabileceğini düşünerek müzikoterapinin uygulanabilecek bir yöntem olduğunu düşünebiliriz. Bulantı kusma da önemli bir komplikasyon. Yaklaşık e, ilk yirmi dört saatte çok fazla karşımıza geliyor ve bunun da insidansı yüksek. E, bulantı kusma yönetimine bakacak olursak risk faktörleri belirlenmeli ve skorlama sistemini kullanmalıyız. E, risk faktörlerini azaltmak ve yine non-farmakolojik ve farmakolojik yöntemlerle bulantı kusmayı önlememiz gerekiyor. Bu tabloda risk faktörleri ve buna yönelik yaklaşımları görmekteyiz. Hasta bu tabloya göre değerlendirip uygun yaklaşıma göre bulantı kusmasını tedavi etmeliyiz. Yine bununla ilgili e, non-farmakolojik bir yöntemden bir çalışma, hastalara akupunktur, P altı akupunktur bölgesine bileklik yerleştirilmiş ve ameliyat sonrasında iki saatte bulantıyı azaltmış olduğunu bulmuşlar.
Komplikasyonlara bakacak olursak kanama, subhepatik apse, safra fistülü, kalıntı safra taşları ve safra peritoniti olarak e, sıralayabiliriz. Kanama erken dönemde e, komplikasyonların ilk sırasında alabilir, intraabdominal kanamalardır. Bunun nedeni ameliyat esnasında kontrol, kanamanın e, kontrol altına alınamaması e, ve pıhtılaşma mekanizması bozukluğunu söyleyebiliriz. Subhepatik apse erken görülen komplikasyonlardan diğeri. Apse içeriği kan, safra, lenf ve peritonal sıvı olabilir. Genellikle ameliyat sırasında bu bölgeye konulan drenler bu sorunu önler. Ameliyat sonrasında nedeni bilinmeyen bir ateş varsa mutlaka karın içi enfeksiyon düşünülmelidir. Tanı konulduktan sonra uygulanacak tedavi cerrahi drenajdır. Diğer bir komplikasyonumuz safra fistülü. E, kolesistektomi sonrası küçük safra kanallarından ya da koledok kanalından ameliyat sonrası dönemde safra sızıntısı olabilir. yedi günden fazla ya da direnler çıkarıldıktan sonra devam eden sızıntılar safra fistülü geliştiğini düşündürür. E, fistül tedavisinde de yine ilk aşama drenaj yapılıp sonra cerrahi tedavi uygulanabilir. Kalıntı safra taşları ameliyat sonrasında görülen sarılığın en sık nedenidir. E, ameliyattan sonra dışkının açık renkte olması, safra akımının engellendiği düşürülür. T-tüpten gelen drenajın ameliyattan sonra giderek azalması gerekir. Azalmaması safra yollarında obstrüksiyon olduğunu düşündürür. Kalıntı safra taşları cerrahi girişimle ya da endoskopik girişimsel, e, girişimsel yöntemlerle çıkarılabilir. Safra peritoniti, e, safranın karaciğer ya da safra yollarından peritona sızması sonucu gelişir. Hast bulgularında dehidratasyon, oligüri, taşikardi ve akut karın bulguları gözlemleyebiliriz. Tedavisinde safranın hemen boşaltılması gerekir. Yeterli drenajın sağlanması ve mutlaka antibiyotik tedavisi başlanmalı. E, artık çok fazla kullanılmasa da ben almak istedim. T-tüp e, takibinde dikkat edilecek noktalar. T-tüp bükülmemeli, baskı altında kalmamalıdır. T-tüpten gelen drenaj düzenli bir şekilde ölçülüp e, kayıt edilmelidir. Torba karın seviyesinde tutulabilir. T-tüpten aşırı drenaj safra yolları obstrüksiyonu düşündürür. Fazla miktarda safra kaybı olduğunda bu kaybın safrayla karşılanması gerekmektedir. T-tüp çıkarılmadan önce obstrüksiyon olup olmadığını belirlemek için kolanjiyografi ya da obstrüksiyon yoksa çıkarılmalıdır. Burada T-tüp içeriklerinden birkaç örnek görmekteyiz. Bazen T-tüple taburcu ettiğimiz hastalarımız oluyor. Mutlaka sizin de karşınıza çıkmıştır. Bunun için de hastaya T-tüpün uygulanış amacı, T-tüp bakımı, tüpün klemplenmesi, torbanın boşaltılması, drenajın ölçülmesi ve kaydedilmesi, cilt temizliği ve pansumanların değiştirilmesi ve enfeksiyon belirtileri mutlaka hastaya öğretilmeli.
E, son olarak da taburculuk eğitiminden biraz bahsetmek istiyorum. Amacımız burada hastaların taburculuk sonrası yaşayacakları süreç hakkında bilgi ve beceri kazanmasıdır. Bu bilgi ve beceriler şu şekilde olmalı. Enfeksiyon belirti ve bulgularını tanıyabilme, oluşabilecek komplikasyonlar konusunda bilgi sahibi olabilme, yara bakımı becerisi kazanabilme, kullanılan ilaçların adı, amacı, yan etkileri, verilme yolunu bilebilme, aktivite ve beslenme gibi ilgili kısıtlamaları bilebilme, acil durumlarda ulaşabilecek telefon numaraları hakkında bilgi sahibi olmalarıdır. E, ameliyattan bu eğitimin içerisinde ameliyattan sonraki ilk iki hafta gaz yapan, ev dışında hazırlanan ve aşırı yağlı gıdaları tüketmemesi gerektiği, ağır yük taşımaması, uzun seyahatlerden kaçınılması, aşırı güç gerektiren sporlardan erken dönemde kaçınması, taburculuktan sonra antibiyotik, mide koruyucu ve ağrı olması durumunda analjezik kullanması gerektiği anlatılır. E, dikişlerini tabii ameliyat e, tipine göre değişmekle birlikte genelde on on beş gün sonra alınır, bu hastaya anlatılır. Aksi bir durum olmadıkça pansuman yapmaması gerektiği anlatılır. Yine cerrahi prosedüre göre değişir fakat minimal invazivde prosedürlerde erken işe dönüş olacaktır. E, ben buradan bir teşekkürü de Ulu Önder Atatürk'e e, sunmak istiyorum. Bizi buralara kadar bu yolları açtığı için kadın olarak özellikle. Teşekkür ederim.
Sayın Çubuk'a çok teşekkür ederiz. Diğer konuşmacılarımızı da buraya davet edelim. İsterseniz salondan çok hızlı olmak zorundayız. Süremizi böyle biraz aştığımız için on beş dakika çay arası molası vereceğiz bu arada. Onu da hatırlatmak isterim. Konuşmacılarımızı davet edelim salondan sorma, soru sormak isteyenler varsa. Buyurun. Mikrofon galiba en yakın mikrofonunuzu kullanıyorsunuz.
Ee, öncelikle Nebile Hanım, elinize sağlık, teşekkür ederim. Amerikan Hastanesi'nden, ameliyathaneden Büşra Hemşire ben. Ee, şimdi laparoskopik kolesistektomi ameliyatlarında bizim kullandığımız ters e, Trendelenburg ve e, sırt üstü bacakları açık pozisyon kullanıyoruz. Litotomi ile e, omuz ağrısını ben bağdaştıramadım e, Lapkol'de açıkçası.
Yani ben sadece
Acaba bacak açık yöntemi mi litotomi olarak almışlar literatürü, onu anlayamadım.
ya bak, çalışmada baktığım kadın doğum pozisyonu, kadın doğumda kullanılan ve aşırı litotomi, yani bacakların herhalde e, aşırı derecede kaldırılması diye algıladım.
Ya bacaklar böyle oluyor litotomide.
Hani koymaktaki amacım non-farmakolojik yöntemlerde böyle bir çalışma var ve e, ağrısının da azaldığını belirtmiş hastalar. O yüzden örneklendirmek adına koydum ama biz de klinik olarak zaten uyguladığımız bir şey değil.
Bence ona bir bakalım hep birlikte.
Teşekkür ederim.
Çünkü o sanki ameliyat esnasındaki bir pozisyon değil de ameliyattan sonra bu tarz şikayeti olan hastalarda denedikleri non-farmakolojik bir
Ha. Ben ameliyat esnasında
Ha yok, ameliyat,
yöntem gibi.
olarak gördüm de
ameliyat sonrasında, ameliyat sonrası.
Evet.
ameliyat sonrası.
Ameliyat esnası, ameliyat esnası değil çünkü o.
Heh. Çünkü ameliyat sırası ve e, sonrasında ameliyat sırasındaki pozisyonlardan kaynaklı omuz ağrıları oluyor hastaların.
Evet, evet, evet. Evet. Hı hı.
Ben de o yüzden ameliyat sırası olarak bağdaştırıp
Yok,
Yok, yok.
hani sormak istedim.
ameliyat, ameliyat sonrası.
Sonrası non-farmakolojik yöntem diye paylaştığı için o sonrası zaten hani bunu önlemek için o grupta denenmiş bir uygulama olarak iyi sonuçlarını söylediler.
Litotomiyle hani.
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Hı hı. İlk defa duydum. Teşekkür ederim. Güzel bir bilgi edinmiş oldum.
Teşekkür ederiz hocam katkınız için. Var mı başka soru, katkı, öneri? Buyurun.
Doğru varis çorabını seçmek çok önemli.
Teşekkürler.
Ee, ve Ayşegül Hanım'a bir soru da sormak istiyorum. Yoğun bakım hemşiresi olduğu için bizim de bazen postop yoğun bakıma gönderdiğimiz hastalar bir gecede gelemiyorlar. Ee, eğer bir gece kalıp ertesi gün bize geliyorsa biz geldikten sonra bir saat çıkarıp çoraplarını dinlendiriyoruz ama bazen hastalarımız iki üç gün kalmak zorunda kalıyorlar. Merak ettiğim konu sizin yoğun bakımınızda hastalarınıza yoğun bakım sürecinde o iki üç günlük süreçte hiç dinlenme sağlıyor musunuz? Varis çoraplarınızı çıkarıyor musunuz? Teşekkürler.
E, arada dinlendiriyoruz tabii ki. Gün içerisinde bir kere e, antiembolik çoraplarını çıkarıp o, o saatlerde sadece pnömatik kompresyon e, oluyor. Sonrasında da pnömatik kompresyonu çıkarıp antiembolik çorapla devam ettiğimiz hastalarımız oluyor. Uygulamamız bu şekilde.
Ben de değerli katkınız için çok teşekkür ederim. Ee, biz eğitim öğretim içerisinde lisans öğrencisini anlatırken de söylüyoruz. Yanlış giydirilmiş, hatalı giydirilmiş bir pnömatik e, uygulama ya da varis çorabı kendisi bir emboli riski yaratıyor. O nedenle çok ama çok kıymetli. Hele de bu işin içine işte göğüs cerrahisi, açık kalp cerrahisi gibi e, tamamen komplikasyona neden olabilecek direnç gösterme işleri hakikaten biz hemşireler olarak hepimizin çok kıymet vermesi gereken bir şey. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Ben bütün arkadaşlarıma, Ayşegül'e, Nebile'ye ve Mücella Özbey'e çok teşekkür ediyorum. Ve bir soru sormak istiyorum aslında. Hani kalitede kayıt dedik ya, yaptığımız her şeyi kayıt altına alacağız. Bu kayıtta da geriye dönük üç aylık, altı aylık ya da sonraya dönük ne yapacağız? Bunların bakımları kaydını pek çok uygulama yapıyorsunuz. Her biri çok değerli. İnsana dokunuyorsunuz, insana dair iyileşme sağlıyorsunuz. Kayıtlar var mı? Ulaşılabilir mi? Bunları öğrenmek istiyorum. Bu konuda ara ara tavsiye ederim.
Evet, biz elektronik ortamda hasta dosya takibi yapıyoruz ve bütün yaptığımız hemşirelik uygulamaları, hemşirelik bakım planları bu elektronik hasta dosyasında kayıt altına alındı. Ama e, biraz önce eğitim formunu gösterdim ya, çünkü ıslak imzalı olan belgeler, işte yasal onam, aydınlatılmış onam formları ve eğitim formları gibi hastanın ıslak imzası gerekiyorsa onlar için ayrı bir dosya tutuyoruz tabii ki, ama diğer bütün her şey elektronik ortamda kayıtlı.
Yani istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz o verilere ve
Evet, evet. Aha. Bizim kendi e, hastane, hastane, hastanenin bir sistemi var, evet.
depolanıyor. Elektronik hasta dosyasından ulaşabiliyoruz onlara ama ulaşmak için ilk önce e, izin almak.
İzinler tabii, hastane izin olması.
Ee, Biz de kurum olarak e, servislerde e, hastane bilgi yönetim sistemi denilen, H B S denilen bir sistem kullanıyoruz. Aynı zamanda yoğun bakım ekranı olarak da burada da ağrı tanılama formlarını, nütrisyonel risk skoru formlarını, Strong Kids'leri, e, yoğun bakım olarak da SEİBA dediğimiz bir yoğun bakım ekranı kullanıyoruz. Ve bilgiler orada arşivleniyor. İstediğimiz zaman e, geçmişe dönük e, dokümantasyonlara ulaşabiliyoruz. Tabii, evet. Zaten yoğun bakımlar olarak, yani yoğun bakımda çalışan bir hemşirenin SEİBA'ya ulaşma yetkisi oluyor. Aynı zamanda e, branş hemşirelerinin olabiliyor. Hani e, yoğun bakımlarda gezdikleri için, e, vizit attıkları için, e, yetkilendirme için e, izin almamız gerekiyor.
Bir de her kliniğin yetkisi farklı. Mesela işte organ nakli sadece organ nakli hastalarına gelebiliyor gibi. Hani hastanedeki herkesin yetkilendirmesi ona göre e, kumanda ediliyor. Doktorun ayrı, hemşirenin ayrı gibi.
Çalıştığı alana göre. Evet öyle.
Hı.
Yetkilendirme kim neye yetkiliyse o alana ulaşması son derece mümkün ve işte üç ay öncesi, altı ay öncesi, bir yıl öncesi verileri şu andaki karşılaştırmak için bunlar çok değerli.
Evet.
Çünkü. Ne yapıyoruz görüntüleri görüntü geçti altı ay. Senin için de iyi bir hastane bilgi yönetim sistemi olması. Yani ben kurumlarınızı da bu anlamda tebrik ediyorum. Demek ki verileri depolayabilecek bir sistem de var. Bunlar için önemli. Çok çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Fatma Hocam. Son soru olarak sizinkisini alalım.
Ee, öncelikle konuşmacılarımıza ben de teşekkür ediyorum. Benimki aslında soru değil, bir imrenme diyebiliriz. İlk konuşmacımız olan Ayşegül Hanım'ın fotoğrafları çok dikkatimi çekti. Biz de kliniğimizde hemşirelik bakımının kalitesini arttırmaya yönelik toplantılar yapıyoruz. Bu uygulamalarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Ama fiziki yapı gerçekten bu işin belki de yüzde altmışlık kısmını oluşturuyor. Ve bu anlamda çok şanslı olduğunuzu, bu koşulları, gösterdiğiniz koşulları sağlayabilmek için bizim çok çok ekstra belki ilkel çabalar sarf ettiğimizi söylemek istiyorum. Tebrik ederim hepinizi teker teker. Bir diğer konu da elektronik hasta kayıtları ile ilgili söylemek istiyorum.
Bence bizim ülkemizdeki en büyük e, sıkıntılardan birisi de e, standartizasyon yok. Her hastane farklı elektronik hasta dosyaları kullanılıyor ve e, sabahki konuşmalarda da bahsedildiği gibi biz ülke olarak e, tümüyle kayıtlara tam anlamıyla ulaşamıyoruz. E, bu bizim en büyük eksikliklerimizden maalesef bir tanesi. Teşekkür ederim.
Değerli katkınız için biz de teşekkür ederiz. Ben de üç meslektaşımla gurur duyduğumu, ağızlarına, emeklerine e, sağlık. Sizlerin verdiği sonrasındaki katkılar da sorular da çok kıymetli. Şimdi hep birlikte araya geçelim. Sonra iki panelle devam ederiz. Teşekkürler.